Merhabalar, günaydın. Ben Betül Bağçeci, bebek hemşiresiyim. Ee, aynı zamanda Campalle eğitmenlerindenim. Ee, biz ailede aynı zamanda yeni doğan ve emzirme danışmanlığını başlattık. Aslında bu sizin için harika bir haber diyebilirim. Çok yeni bir haberle karşınızdayız aslında bugün. Ee, neler yapıyoruz burada? Bebeklerde aslında emzirme problemleri, annenin mastit olması, e, bir rutin oturtturma, bir düzen kurma, meme reddi gibi sorunlarınızla beraber burada çözüm bulmaya çalışıyoruz. Sevgili Dilacığım bizi sabah sabah harika bir şekilde esnetti, gevşetti, o kadar rahatlattı, güne bomba gibi başlattı ki ona buradan çok teşekkür ediyorum. Hepimiz hazırız bence. Ee, biz ilk etkinliğimizi Sapanca'da gerçekleştirmiştik. Muazzam, çok yüksek bir heyecan vardı. Şimdi aynı şekilde e, farklı bir heyecanla yine karşınızdayız. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Biz de aslında sürece mecburen uyum sağlamak zorunda kaldık. Ama sizler için de keyifli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi alanınızdasınız, kendi konforunuzdasınız. İşte çaylar, kahveler hazırsa birazdan eğitime başlayacağız. Ee, ben birazcık böyle beklemek istiyorum. Çünkü gelenler de aslında hani Campalle için canlı yayını başlattık ama e, birkaç dakika beklersek daha çok kişiye ulaşabiliriz. Herkes bu durumdan yararlanabilir. Aynı zamanda çevrenizde şu anda gebe olan, yeni doğum yapmış olan kişiler varsa mutlaka bizim bu sürecimizden onları da bilgilendirin. Çünkü gerçekten harika bir eğitim hazırladık sizler için. Muhteşem geçecek. Ee, on gün Vallahi o kadar heyecanlıyız ki e, günlerdir buna hazırlanıyoruz. En acaba neleri anlatsak, hangi konuları sizlerle birlikte paylaşsak diye. E, çok heyecanlıyız o yüzden. Bir sürü not aldım. Sizin soracağınız soruları da aslında tahmin ederek e, kendime arka planda güzel çalışmalar hazırladım. Eğer sorularınız olursa, biz burada hani süreden dolayı yanıtlayamamış olursak, ben inanıyorum ki kendi hazırladığım soruların içinde de aslında sizin sorularınıza cevap olabileceğim. Olamazsak da zaten bize her türlü ulaşabiliyorsunuz. Instagram'dan işte e, çoğunuzda neredeyse telefon numaralarımız var ki internette zaten bunu yayınlıyoruz. E, her zaman bize kolaylıkla ulaşabilirsiniz tüm eğitmen arkadaşlarıma. Evet, artık yavaş yavaş başlayalım mı? Ee, şöyle diyorum. Şimdi ilk konumuz emzirme ve anne sütü. Ne dedik? Çaylarınız, kahveleriniz hazırsa, defterler, kalemler hazırsa ilk dersimiz başlıyor. Ee, emzirme diyoruz ki ilk otuz dakika, ilk bir saat içerisinde, maksimum bir saat içerisinde bebekle annenin memede buluşma noktası. Harika, muazzam bir ortam var burada. Ee, beraber buluşmalarını çok istiyoruz, çok önemsiyoruz. Çünkü bu bir doğal süreç ve biz bu doğal süreci doğal bir şekilde yönetmek istiyoruz. O yüzden ilk otuz dakika, maksimum bir saat içerisinde bebekle anne mutlaka memede buluşmalı diyoruz. Ee, Emzirmenin bir süresi var mı? En çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Buna değineceğim ama böyle genelde adım adım gitmek istiyorum. Şimdi emzirmeye başlarken dedik ki ilk on beş dakika emzirirsen işte harika, doğru. Ya da otuz dakika emzirirsen evet sen doğru yaptın diyemiyoruz. Emzirmenin hiçbir süresi yok. Ne olur bunu aklınızdan atın. Emzirme süreyle olacak bir iş değil. Çünkü her şey kişiye özel. Nasıl yediğimiz, giydiğimiz, içtiğimiz bana özelse, size özelse emzirmek de öyle. Ve burada iki kişi var. Bir tanesi anne, bir tanesi bebek. Şimdi kişiye özel derken ne demek istiyoruz? Belki de annenin sütü aşırı fazla geliyor. Yani bazen biz beme-, bebeği memeye tutturuyoruz. Bebek memeden ayrıldıktan sonra kafasını bir çekiyor, memeden süt fışkırmaya devam ediyor. Şimdi böyle bir memede ne yapıyoruz? Hemen elimizle anne basınç uyguluyor memesine ki süt akışı dursun. O kadar oluk oluk geliyor ki, yani normalde bebek kaşıkla içmesi gerekirken bir anda sanki böyle bardakla içiyormuş gibi düşünün. O bollukta geliyor. Biz bu bebekten, e, ikinci memeyi emmesini bekleyemeyiz. Maksimum on beş dakikada doyar. Dolayısıyla ikinci memeye geçemez. Bu bir hata değil, bu bir, e, kötü, olumsuz bir durum değil. Bu sizin sütünüzün çok fazla gelmesinden dolayı bebeğin memede erken doyması aslında. O yüzden bu dediğim gibi hiçbir suç değil, hata değil. Böyle bir durumda bizler ne yapıyoruz? İkinci memeyi de uyarmak adına sağım yapıyoruz. Sağmak önemli. E, çünkü burada şey oluyor genelde. Bu seans sol mememi emzireyim, bir sonraki seans sağ mememi emzireyim diye bakıyorsunuz ama biz diyoruz ki meme bir fabrika, beyin bir uyarı merkezi. Siz memeye ne kadar uyaran verirseniz beyin de size o kadar süt üretecek aslında. Dolayısıyla ben tek seansta sadece bir memeden bebeğimi emzirdiysem diğer memeyi de sağmam gerekiyor. Bunu herhalde hallettik, çözüme ulaştırdık. Sağıyorum ki sütün devamlılığı artsın. Bir süre sonra, işte bir hafta sonra, on gün sonra çünkü sütünüzde azalmalar başlayacak uyaran vermediğiniz için. Beyne ne sinyali gönderiyoruz? Benim süte ihtiyacım yok. Daha az baskıla diyoruz. Daha az süt üret diyoruz. Süt üretimini durdur, baskıla mesajı veriyoruz. Aslında her zaman kullandığımız cümlelerden bir tanesi şu. Bu bir fabrika, arz talep meselesi. Sen üretici olarak, e, kullanıcı olarak talep edersen fabrikada üretici olarak üretime geçecek. O yüzden arz talep, uyaran, bunu hiçbir zaman unutmayın. Memeye ne kadar uyaran o kadar süt. Peki emzirmenin süresi yok dedik ama ortalama genelde böyle sürekli dilimizde dolaşan bir şey var. Diyoruz ki bir bebek bir memeyi on beş yirmi dakika ortalama emsin, diğer ikinci memeyi de on beş yirmi dakika ortalama emsin diyoruz. Ben genelde, e, tek memeyi yarım saate zorluyorum. Emzirmeyi de maksimum bir saat tutmalarını söylüyorum annelerimize. Çünkü bir saati geçtikten sonra bebek çok ciddi efor sarf ediyor. Yani o kadar yorucu ki bu iş onun için, bir saat çok fazla. O yüzden bir saati geçtikten sonra artık hala ihtiyacı varsa başka şeylerle desteklemek gerek.
Onun haricinde otuz dakika bence ideal bir süre. Ee, aktif emiyorsa güzel bir süre ama. En çok karıştırdığımız noktalardan bir tanesi bu. Bebeğin aktif emmesi. Ben bebeği kucağıma aldıktan sonra, e, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen şöyle bir göstereyim. Şimdi kucağa aldım. Bebek emiyor. Anne orada işte televizyon izliyor, işte arkadaşıyla sohbet ediyor. Bebek iki çekti, üç durdu. iki çekti, beş durdu derken bir baktım o yarım saat geçmiş. Şimdi anne burada ne diyor? Ben yarım saattir emziriyorum hemşire hanım. Ben bir saattir emziriyorum, bu çocuk doymuyor diyor. Aslında suç çocukta değil. Çünkü o o kadar masum ki siz onu kucağınıza aldığınızda bebek zaten anne kokusu, sıcak, kucak, kalp atışınız, bebeğinizin birazcık süt çekip şeker seviyesini yükseltmesi ona muazzam bir uyku ortamı hazırladı. O yüzden hiç sorun yok. O burada saatlerce uyur. Ne yaptı? Duygusal olarak açlığını burada bastırmış oldu aslında. Şimdi genelde yaşadığımız sorunlardan bir tanesi şu. Bebek emdi diyoruz, iki uyaran veriyoruz, çekmedi. Bir daha dürtükledik, iki çekti, beş durdu dedik. Hop yerine yatırıyoruz. Bebek tam doymadığı için siz yerine yatırdıktan sonra arkanızı bir dönüyorsunuz, ağlamaya başlıyor. Hayda ya ben bunu zaten bir saattir emziriyordum. E, bütün gün emzirerek geçti. Bu çocuk niye doymuyor? Acaba emme refleksi mi fazla diyorsunuz. Aslında ne oldu? Burada duygusal olarak açlığını bastırdığı için siz oraya yatırdığınızda doymayan bebek tekrar uyandı. O yüzden en önemli püf noktalarından bir tanesi bu. Bebek memedeyse aktif emmeli. Aktif emme ne demek? Emdi emdi durdu. Biz bebeğe üç dört saniye bir dinlenme süresi verdik. Sonrasında mutlaka çeneden bir uyaran veriyorum. Çene uyaranları çok, e, hoşuma gidiyor aslında. Anneye diyorum ki bebeğe uyaran verir misin diyorum. Tabii diyor. Çenesini şöyle güzelce bir okşuyor. Eyvah, bebek daha çok uykuya geçti. Niye? Çünkü biri sizi okşarsa mayışırsınız ve daha çok uykuya geçersiniz. Burada istediğimiz ne? Aslında onu birazcık rahatsız etmek. Çene, çene kemiğine dokunmak, dürtmek. Hadi de, hadi kalk, kalk, emmen devam etmesi lazım. Daha doymadın hissiyatını verebilmek. Bir süre sonra bebek buna da alışıyor. Artık çeneye de tepki vermiyor. Şimdi ne yapalım? Bu sefer de tırnaklarımız değil, parmak uçlarımız iç kısımlarıyla bebek emerken sırtını şu şekilde uyaran veriyorum. O da mı olmadı? Ayak tabanına geçiyorum. Burada da baş parmağımızın iç kısmıyla şu şekilde kaşıyoruz aslında. Burada bir mıklıyor, sanki ağlamaya başlayacakmış gibi oluyor. Hop, memeyi kapıyor tekrardan. İşte siz böyle ona çok müsaade etmeden sürekli, e, aktif bir şekilde emmesini sağlarsanız gerçekten sonrasında o da düzenli, kaliteli bir uyku uyur. Size de vakit kalır. Minimum bir iki saatiniz kesin olur. Duş alırsınız, yemek yersiniz, uyuma ihtiyacınız varsa onu karşılarsınız. En azından gerçekten düzenli bir, e, süreç geçirmiş oluruz.
Yine emzirmeye başlarken aslında en çok yaptığımız hatalardan bir tanesi şu. Şimdi insan, e, yetişkinlerde aslında bizim kalbimiz altmış, yetmiş, seksen civarı atıyor. Artık o anki hissiyatımıza ya da eforumuza göre. Bebeklerde yüz yüz yirmi şeklinde atıyor. Ciddi bir atım var. İçeride metabolizma o kadar hızlı ki çocuk çok yoruluyor. yirmi katlı bir binayı sanki koşarmışçasına düşünün. Ve üzerinde, e, o kadar kalın şeyler var ki sanki şey gibi düşünün. Dışarıda otuz sekiz derecede hava var. Üzerinizde boğazlı kazağınız var. Üzerine de bir polar battaniye almışsınız. Sahilde koşuyorsunuz. Ne kadar dayanabilirsiniz? Mümkün değil. O yüzden onlar da öyle. Şimdi siz emzirmeye başlarken ne yapıyorsunuz? İçinde bir zıbın var. Üzerinde kalın bir tulum var. Ayağında çorabı var. Üzerinde patiği var. Kafasında şapkası var. Bir de olmadı kundağı ya da battaniyesi var. Hop, bebeği memeye almaya çalışıyorsunuz. Bu bebek sizce emebilir mi? Mümkün değil. İki dakikadan sonra pert. Neden? Sıcağa bağlı mayışma gerçekleşti çünkü. Ee, ne dedik? yirmi katlı bir binayı koşarmışçasına efor sarf ediyor. Kalp çok hızlı atıyor. Bum bum bum. Ciddi hızlı atıyor. Ciddi efor sarf ediyor. Ne yapmak lazım? Bebeği bir kere soymak lazım. Şapkasını çıkardım, tulumunu çıkardım. Zıb-, gerekirse zıbınını çıkardım. Oda sıcaklığı ne olmalı peki? Oda sıcaklığı ortalama yirmi iki yirmi dört derece arası diyoruz. Çok ideal bir sıcaklık bu. E, mutlaka evinizde derece olsun. Çünkü oda sıcaklığı ve nem aslında bizim işimizi, e, çözen noktalardan bir tanesi. yirmi iki yirmi dört aralığında sıcaklığı istedik. yüzde kırk, yüzde altmış oranındaysa, e, nem oranını istedik. Şimdi yirmi iki yirmi dört sıcaklığında bir bebek kesinlikle zıbınıyla durabilir. Hatta çıplak sadece beziyle bile emebilir. Göreceksiniz ki onun uyanık kalma süresi daha da uzayacak. Daha aktif emmesi gerçekleşecek. O yüzden bu hem sizin hem de onun işini kolaylaştıracak. İnanın o da mutlu değil yirmi dört saat boyunca bu hareketi yapmaktan. O da bir yerde dinlenip gerçekten güzel bir uyku çekmek istiyor. O yüzden aktif emme burada çok önemli. Evet, e, onun haricinde iki meme emzirilmeli mi dediğimize baktığımızda aslında bunu süt oranınız belirleyecek. Normalde iki memenin de tabii ki de emzirilmesini istiyoruz ama dediğim gibi sütünüz çok fazlaysa tek meme yeterli olacaktır. Şimdi ön süt ve son süt. Ee, genelde halk arasında hep şunu duyarsınız. Senin sütün yağlı, senin sütün çok sulu, senin sütün bebeğe yaramıyor. Şimdi anne bunları duyunca ne yapıyor? Düşüyor, moral motivasyon düşüyor annede. Bu sefer hemşire hanım ya benim sütüm yağsızmış, benim sütüm çok suluymuş, bebeğime yaramıyor diyor. İşte biz bunları duymak istemiyoruz artık. Bu neden kaynaklı? Şimdi ön süt bebeğin su ihtiyacını karşılıyor. Son süt de yağdan ve proteinden zengin. Asıl doyuruculuk aslında son sütte oluyor. Biz son süte ortalama onuncu on beşinci dakikadan sonra ulaşıyoruz. O yüzden bir, bir bebeğin zaten bir memede minimum on beş yirmi dakika kalmasını istiyoruz ki o son süte de ulaşabilsin diye.
E, süt sağdığınızda hep göreceksiniz. Sağdınız, bir süre sonra bir bakarsınız yağ yüzeye çıkmıştır. İşte o bizim aslında son sütümüz. Ya da bazen böyle sütün rengi mavimsi, yeşilimtırak bir renk alıyor. O zaman işte ne yaptık aslında o ön süt, sulu olan kısmı öyle düşünebilirsiniz. Aslında hepinizin sütü o kadar yararlı ki hepsi bebeğe özel zaten. O yüzden bu konuyu da aklımızdan çıkardık. Ee, kolostrum. Kolostrum ne? Bebeğimizin ilk aşısı diyoruz kolostrum için. O kadar önemli ki, o kadar sağlıklı ki onlar için. Çok ihtiyaçları var. Peki kolostrum, e, neden yedi on gün geliyor? Neden daha fazla gelmiyor? Neden iki yıl boyunca emzirme, emzirmek istiyoruz? Hatta minimum altı ay boyunca emzirelim istiyoruz ama neden ilk yedi on gün geliyor kolostrum? E, ve ne zaman verilmeli? Şimdi bütün bura, bu, yani dünyayı, bizleri yaratanın aslında bir fikri var bununla ilgili ve o yüzden yedi on gün boyunca gönderiyor. Şimdi anneler hep ne yapıyorlar? Kolostrum çok sağlıklıymış hemşire hanım. Ben bunu sağayım, dolaba buzluğa saklayayım. Çocuğum ileride Allah korusun hasta olursa ben o zaman bunları veririm diyor. Ama işte eğer gerçekten ihtiyacı olsaydı kolostrum bizden iki yıl boyunca gelirdi. Diyoruz ki ilk yedi on gün gelmesinin sebebi o süte bebeğin ilk haftaları ihtiyacı olmasından kaynaklı. Ne olursunuz kolostrumu sağıp buzluğa atmayın. Kolostrum işte o zaman bebeğe faydalı, o zaman onun için yararlı. Ee, ilerisi için stok yapmıyoruz, tamam mı? Ee, bunu çıkardık çünkü Allah korusun ileride hasta olduğunda da o zaman aslında ne olacak? Ee, kendi vücudunuz o kadar iyi ki, o kadar hakim ki buna, e, ona göre süt üretmeye başlıyor. Hastalandığında daha yoğun süt üretmeye başlıyor. Emzirme pozisyonlarına geçiyorum. Şimdi emzirme pozisyonlarında, e, birkaç çeşit pozisyonumuz var tabii. Hangisine rahat ediyorsanız o şekilde yapıyoruz. Şimdi ben bunu bir emzirme yastığı için kullanacağım. E, göstereceğim size. Bebeğimi bıraktım, yastığımı aldım. Böyle bir emzirme yastığı temin etmenizi istiyorum. Bu çok güzel çünkü. E, emzirme ortalama dediğim gibi otuz kırk bazen bir saat kadar sürebiliyor. Biz burada diyoruz ki önce annenin konforu. Şimdi anne bu işe başlarken biz eve gittiğimizde hep şunu görüyoruz. Eğiliyor ve bir saat boyunca böyle emziriyor. Nereye kadar emzireceksiniz? Çünkü emzirme üç gün değil, üç saat değil, yıllar boyunca emzireceksiniz. Önce annenin konforu diyoruz. Hemen bu yastığı belime yerleştirdim. Bebeğimi kucakladım. Normal bir kucak pozisyonu diyoruz. Bebeğin başını dirseğimle kavradım. Sırtını sıvaz, e, elimi geçirdim. Bebeğin vücudu tam bana dönük. Yemek yerken ne yapıyoruz? E, suratımız da mas-, e, masaya bakıyor, bedenimiz de. Kafamız burada, bedenimiz böyle yemediğimiz için bebek için de aynı şey geçerli. Tam çevirdik bebeği. C pozisyonu dedik. Baş parmağım yukarıda, dört parmak altta memeyi. Onun haricinde ne yapıyoruz?
Bir de en çok mastit olan annelerimizde bunu yaşıyoruz. Memeyi en kolay boşaltma yöntemlerinden birisi bir yandan bebeği tutuyor, bir yandan diğer bebeği tutuyor ve ikisini bu şartlar altında emziriyor. Çok da güzel, çok da doğal bir emzirme aslında. Ya da mastit olduğunda yine dört parmak altta, baş parmak yukarıda bebekle memeyi buluşturdum ve emzirmeye devam ediyorum. E, emzirme yastıkları çok konforlu. Hatta, e, dün bir post paylaşmıştım, story geçmiştim. Annemin seyahat yastığı gibi boynuna takmıştı. Lütfen önce kendi konforunuz diyoruz. E, bu kolların desteklenmesi gerekiyor. Çünkü kırk dakika boyunca bebeği taşıyacaksınız. Kolay iş değil. Sırt eğiliyor. Sırtı mutlaka yastıkla desteklemek, desteklemek lazım. Bunlar önemli. Sizi de rahatlatacak süreçler aslında. Ee, onun haricinde engeller olabilir. Ne engeli mesela? Meme ucunun içe çökük olması, çok küçük olması, çok büyük olması, e, meme ucu yaraları. Bunlarla gerçekten başımız dertte. O yüzden hepsinin aslında bir çözümü var. E, meme ucu küçük olan annelerimizde böyle silikon göğüs uçlarımız var, görebiliyorsunuzdur. Bunları kısa süreli kullanıyoruz. Bunlar sadece geçiş döneminde bize gerçekten yardımcı olan elzem ürünlerden bir tanesi. Bebe, memenin ucu küçük olduğu için bebek kavramakta çok zorluk çekiyor. Biz silikon uçlarla, e, o, ona bir uç çıkartıyoruz. Bebek iki üç gün onu çektiğinde, aynı efekti, refleksi yaptığında zaten meme ucu kendi şeklini alıyor ve biz silikondan kurtulmuş oluyoruz. Ama bu süreçte, e, bu araçlar bizim gerçekten kurtarıcımız. Eğer böyle bir probleminiz varsa bunlardan destek alın. Onun haricinde genelde hep böyle yaralarla uğraşıyoruz, meme ucu çatlakları. Çünkü meme bu zamana kadar daha hiç, e, görmediği bir basınçla karşılaştı. Bebek dille sağım yapıyor ve üst damağa, e, meme ucunu yapıştırıyor ve sıkıştırıyor. Bu sefer orada bir tost gibi ezilip meme ucu çatlamaya başlıyor. Bunun sonrasında gerçekten güzel bir bakıma ihtiyacı var. Ne yapıyoruz? Öncelikle anne sütü diyoruz. Anne sütünden de meme ucunuza sürerseniz gerçekten, e, çok çabuk iyileştiğini göreceksiniz. Onun haricinde birkaç tane işte piyasada kremler var. Kendinize uygun olanı tercih edebilirsiniz. E, biz, bizim bunun için önemli olan aslında şu. Memenin oksijenle temas edip hava almasını istiyoruz ki daha çabuk kurusun, daha güzel iyileşsin diye. Bunun için de böyle delikli kalkanlar var. Şimdi anne kremi meme ucuna sürüyor. Daha sonra üzerine bir pet yapıştırıyor ya da kıyafetini giyiyor. Bu çok yanlış. Neden? Pet şu anda çünkü ona hava aldırmıyor. Sürdüğünüz kremi pet çekiyor. Bunun için ideal olanlar göğüs kalkanları. Delikli olanları gündüz kullanıyoruz. Bir de deliksiz olanları var. Onları da gece yatarken tercih edebilirsiniz. Yattığınızda sütünüz dökülmesin diye. Ee, son birkaç ev ziyaretinde bunları silikonsuz kullanıldığını gördük. O zaman çok işe yaramıyor aslında. Biz meme ucunun buraya temas etmemesini istiyoruz ki daha çabuk iyileşsin. Bu silikonla bunu birleştirdik. Göğüs koruyucu olarak koyduk ve memenizin gerçekten daha kolay iyileştiğini, daha çabuk iyileştiğini, aynı zamanda, e, kendiliğinden akan sütün de aslında burada biriktiğini görmüş olacaksınız.
Ee, biriken sütler, sağdığımız sütleri de böyle süt saklama poşetlerimiz ya da süt saklama kaplarımız var. Bunlara işte tarih, isim, soy isim yazarak buzdolabında ya da buzluk kısmında ya da eğer bebeğiniz küvezdeyse, yoğun bakım süreci yaşıyorsanız bunlarla birlikte, e, oradaki arkadaşlara, hemşire hanımlara teslim edebilirsiniz. Bebekler arama, emme ve yutkunma refleksiyle dünyaya geliyorlar. Böyle hep böyle ağızları yandadır. Şuraya koyarsınız bu tarafa doğru yönelir. E, parmağınızı buraya koyarsınız bu tarafa doğru yönelir. Aslında o kadar bilinçli ki bunu bilerek geliyor. Sadece meme ile bebeği aynı yerde konumlandırmak lazım, kavuşturmak lazım. Bunlar çok önemli. Ee, ben çoğu şeye çözüm, e, sorularınıza aslında cevap olmaya çalıştım. Arkadan da sorular bir yandan yağıyor, onu da biliyorum. Süt sağmayla ilgili de çok kısa değinmek istiyorum. Şimdi sağ, ne zaman sağma işlemi yapıyoruz? Bunu bir sonraki günlerde de çok detaylı anlatacağım. Ama şu anda isterseniz sadece saklama kuralından bahsedeyim. Çünkü sürem de artık azaldı. E, üç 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 diyoruz. Şimdilik böyle. Oda ısısında üç saat, buzdolabının rafında üç gün, buzluk kısmında da üç aya kadar sütlerinizi güvenle saklayabilirsiniz. Hiçbir problemi yok. Bunların çözdürme işlemlerini falan hepsini, e, diğer günlerde ya da nasıl sağmamız gerektiğini hepsini anlatıyor olacağım sizlere. Şimdi birazcık sorulara bakmak istiyorum. Çünkü arka planda da aslında, e, gelen birçok soru var. Onlara da bakalım. E, bir annemiz şöyle sormuş. Hamileyken anne sütünü artırmak için yapılması gereken bir şey var mı demiş. E, aslında hamileyken yapılması gereken bir şey var mı? Hayır, yok. Biz diyoruz ki bu iş aslında kafa işi. E, gerçekten bir şeyi süreci yani doğal akışına bırakırsanız her şey çok güzel gerçekleşecek zaten. Biz nasıl sütü baskılıyoruz? Burayla. Kötü düşünüyoruz çünkü. Acaba sütüm gelecek mi? Ya gelmezse? Hep olumsuza şartlıyoruz kendimizi ve dolayısıyla aslında sütün gelişini de birazcık biz engelliyoruz. Her şeyi akışına bırakın. Ve en önemli şeylerden bir tanesi şu. An, e, sezaryen ve normal doğumda, e, süt gelme oranları. Herkesin ağzında şu var. Ben sezaryen oldum, sütüm gelmeyecek. Ben normal doğum yaptım, sütüm hemen gelecek. Böyle bir kavram yok. Bunu ne olur aklınızdan çıkarın. En, e, güzel örneğini kendi yakınlarımda yaşadım. E, bir arkadaşım otuz üç haftalık prematüre doğum yaptı. Çok zor şartlar altında doğum yaptı. Sezaryen oldu. Bebek uzun aylar yoğun bakımda kaldı. Ve ilk andan itibaren şakır şakır sütü geldi. Benim dönüm noktam orasıydı aslında. E, yine ablam da doğum yaptı. kırk hafta harika normal bir doğum gerçekleştirdi. Biz bir hafta sütün S'sini görmedik. Bu çok normal bir süreç. O yüzden lütfen ben sezaryen oldum, sütüm gelmeyecek, normal doğum oldum, e, normal doğum yapsaydım daha çok gelirdi gibi düşünceleri de aklınızdan lütfen çıkarın. E, ben hepiniz için çok verimli bir eğitim olduğuna inanıyorum. Öyle olmasını diliyorum gönlümden. Elimden ne geliyorsa bütün bilgileri vermeye çalıştım. E, bir sonraki eğitimlerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.